Ben M L P Rainbow Dash T V'den Diamond Star. Evet. Bu bizim ilk istek videomuz. Bir saniye arkadaşlar. Evet. Neyse. Evet. Bunu benim kankam istedi çekmemi. Ben de çekeyim dedim. Kırmadım. Evet. Videomuza başlayalım arkadaşlar. İyi seyirler dilerim. Garip uyuyor. <laughs> Evet arkadaşlar. Başlıyoruz. İlk istek videomuz. Evet. Kızım hadi hadi, hadi kalk. Ya anne ya. Üf, lütfen. Hadi. Ana okula geç kalacaksın. Ah kafam. Ay başım. Bir de oruçlu oruçlu bir de yorma beni ya. Ne var anne? Hadi hazırlansana, ne bekliyorsun? Oruçlusun. Doğru. Kafam ağrıyor, başım ağrıyor, ne yapayım? Üf, sen de bir düşmesen o kadar şaşıracağım ki ama. Ama o bugün olmayacak. Hı. Akşam Rainbow Dash okuldan eve gelince. Ay. Sonuçta ödevim yok. Bari birazcık arkadaşımdan mı konuşayım? Sınavım olduğunu anneme söylemeyeyim. Gıcık olur sonra. Ne diyor bu ya? Kızım ne oldu? Niye bağırıyorsun? Yok bir şey anneciğim. <laughs> Ee, sen bilirsin. Bir şey de duymasa o kadar şaşıracağım ki ama bugün olmayacak. İki saat sonra. Saat on buçuk. İftardan sonra. Kızım hadi uyku saati. Ya bana ne ya? Kızım inşallah yarın sınavın yoktur. Bir şey mi oldu? Ya ben yatıyorum. <laughs> Çık. Sabah olur. Anneme sınavım olduğunu söyledim mi ben? Hayır, yoksa söylersem ölürüm. Ay yok ya, yok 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 yok.
Rainbow Dash, sen iyi misin kızım? Evet anne, çok iyiyim ya. Çok yardımcı oldun bana.
Oradan çıkar mısın çocuğu?
Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar özür dilerim. Geç. Annem geldi ondan. Evet, istek videomuza devam edelim. Hadi kızım hadi hadi, alarmını kurmuşsun ama çalmıyor. Neden? Ne bileyim.
Alarm bozuk.
Evet, alarm bozuk. Hadi çabuk hazırlan. Bence de. Ya! Ya! Yine ne oldu buna? Ne oldu kızım? Ya anne ya, benim okul çantam nerede? Dolapta kızım. Ya nasıl dolapta? Yok yok yok. <laughs> Özür dilerim. Bir daha burada bir ağlarsan var ya seni döverim. Sonra telefonu kafanda kırarım. Ondan sonra da ağlarsın ağlarsın ağlarsın. Anne lütfen beni ağlatma diye yanıma gelirsen gösteririm sana o gününe. Çok güzel bir kelime anne ya. Aşık alkışlıyoruz. Alkışlıyorum. Milletçe alkışlıyoruz. <laughs> Ya tamam tamam tamam. Kendime geliyorum. <laughs> Ve anne. Ne var? Anne sus. Yok bir şey. Ne var? Ne var? Ben sıkıldım, ben eğlendir. Rainbow, bir daha sen burada bir ağla. Bir daha senin burada bir çıtıncıksın içeriden duyayım. Ağlayana kadar senin gitarını kafanda kırarım. Pardon, telefonu kafanda kırarım. Ondan sonra da seni öyle bir döverim ki. Sonra seni herkese şikayet ederim. Ben bunu yaparım. <laughs> Senden nefret ediyorum. Buş. Evet arkadaşlar, istek videomuz bu kadardır. Siz de istediğiniz, istediğiniz bir videoyu M L P Rainbow Dash T V'nin tartışma bölümüne yazabilirsiniz. Hepinizi çok seviyoruz. Evet. İlk istek videomuz bu kadardı. İkinci istek videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.